Tuna kuşum. Abimiz neredeymiş? Abimiz de buradaymış. Ömer günaydın. Bir günaydın der misin?
Günaydın.
Günaydın. Bir de Tuna'ya günaydın diyelim. Tuna günaydın.
Günaydın.
Yelekli Tuna.
Hadi sen bunu al anneciğim.
Sonbahar Tuna'sı.
Bu çok vuruyor. Çok.
Oy.
Bak çok vuruyor bu.
Nasıl vuruyor? Hadi.
Çok.
Bir, iki,
Hala anne. Anne ama bunu bırakacağım.
üç.
Neşeli arayacağım.
Tamam. Bıraktım. Ver bakalım. Hı, tamam. Biz ne yapıyoruz şimdi? Balon savaşı.
Anne,
Bir ama dur bir, iki, üç demedim.
anneannemi anneannemi
Heh.
ararsana.
Anneanneni mi arayayım?
Evet.
Tamam. O zaman Tuna'ya görüş, Tuna görüşürüz desin.
Tuna görüşürüz.
Görüşürüz. Ömer de görüşürüz desin.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Özel istek üzerine anneanneyi arıyoruz.
Basket atalım mı? Bas.